Yok. Tepeden tırnağa.
Kim susturabilir bizim türkümüzü kim dedi ya Zeydan Başkan okudu o şiirde. O şiirin devamını ben getirerek başlayayım. Kim susturabilir bizim türkümüzü kim? Adam dediğin sapına kadar yiğit olmalı. Ne karıncayı incitmeli, ne ozanları yakmalı. Öyle sansar gibi pusu kurup punduna getirmek de neymiş? Adam dediğin kardeş, yüreği varsa eğer getirip ortaya koymalı. Zeydan Başkan sizlerle beraber iki bin on dörtte Seyhan Belediyesi ile başlayan, beraber söylediğiniz, beraber yazdığınız bu türküyü susturmaya çalışanlara karşı gözaltına giderken ne dedi? Etkili insanları susturmaya çalışıyorlar. İçeriden ilk ne haber gönderdi? Bizi susturamazlar, boyun eğdiremezler, teslim alamazlar, diz çöktüremezler. Neye güvenerek söylüyor bunu? Önce kendine, önce namusuna, sonra size, Adanalılara, yol arkadaşlarına güveniyor. Adalet talebimiz var. Adil olmanızı istiyoruz. Çünkü biz başkanımıza güveniyoruz. Adana başkanına güveniyor. Sakın ha sakın dedik. Başkanımızı sakın tutuklamayın. Adil yargılayın ve yarın serbest bırakın. Onun bakması gereken bir Adana, oturması gereken bir Büyükşehir Belediyesi koltuğu, Türkiye'de devraldığı Ekrem Başkan'dan bir emanet, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilliği ve halkı için çalışmaya devam edeceği günler var. Sakın ha sakın dedik. İlk günden beri başka bir şey söylemedik. Hukuki hakkımızı talep ediyoruz. İfademizi verdik. İfadeyi herkes okudu. Alnımız ak dedik ve Zeydan Başkan bunu gösterdi. Ne dedi ifadede? Reddediyorum böyle bir şey dedi. Reddediyorum. Hep beraberce Zeydan Başkan'a selam göndereceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Yürümeye hazır mısınız? Zeydan Karalar'la Adana'nın sokaklarında arkasından yürüdüğünüz yolları aşıtırmaya hazır mısınız? Yürüyelim arkadaşlar. Zeydan Başkan için yürüyelim.